Şimdi ABD'nin bu Zengezur ilgisi neyin nesidir? Bu iştahı neyin nesidir? Şimdi Türkiye'nin de çünkü Zengezur koridoruna dair bir takım stratejik planları vardı. Şimdi tamam söz konusu Karabağ işgalden kurtarıldı. Ardından görüşmeler oldu. O görüşmede Zengezur koridorunun geliştirilmesi de ele alındı. Hem Azerbaycan hem Ermenistan Türkiye arasında da bunlar konuşuldu. Ve Türkiye Azerbaycan'la birlikte buraya jeostratejik ve jeoekonomik manada ciddi bir anlam yükledi. Peki Türkiye ve Azerbaycan'ın ağırlıkta inisiyatif alacağı düşünülen Zengezur koridoru ne oldu da birdenbire Amerika'nın iştahını kabarttı? Ne yapmaya çalışıyor Amerika Birleşik Devletleri? Şimdi bakınız. Aliyev, Paşinyan ve Trump Beyaz Saray'da görüşecekler. Çünkü Reuters diyor ki, Reuters haber ajansı diyor ki Zengezur koridoru ABD'ye geçiyor. Amerika'nın kontrolüne geçiyor. Şimdi tamam Aliyev, Paşinyan, Trump Beyaz Saray'da görüşecekler. Bu söz konusu barış anlaşmasının çerçevesini çizecekler, belirleyecekler. Anlaşma kapsamında da ABD stratejik Zengezur koridorunu geliştirme hakkını ABD'ye verilmesini istiyor. Bakın Zengezur koridoru niye önemli? Stratejik anlamda niye önemli? Zengezur koridoru Azerbaycan'ın başkenti Bakü'den geliyor. O koridor geliyor. Zengilan, Mincivan, Meyri ve Nahçıvan'a bağlanıyor. Nahçıvan'dan nereye doğru gidiyor bu hat? Iğdır'a, Iğdır'dan da Kars'a kadar ulaşıyor. Yani Türkiye ile Azerbaycan arasındaki söz konusu bağ oluşturan bir koridor aynı zamanda Türkiye'nin Kafkaslar'a nüfuz etmesinde ticari manada da siyasi ve stratejik manada nüfuz etmesine çok elverişli bir koridordan söz ediyoruz. Zengezur koridoru. Şimdi ABD burayı ben işleteceğim, ben geliştireceğim, benim kontrolümde olacak dediğinde ne oluyor? ABD izin verdiği sürece, icazet verdiği sürece Azerbaycan Zengezur koridoruyla belki bir ticaret yapabilecek ya da Zengezur koridorunu bir şekilde kullanabilecek. Ermenistan da bir tarafında olacak bu işin elbette. Peki Türkiye ne yapacak bu durumda? ABD'nin icazeti burada gerekecek. ABD ne yapmaya çalışıyor? Amerika Birleşik Devletleri'nin bence, benim analizi, görüşüm, analizi bu. Amerika Birleşik Devletleri bence Türkiye'ye yönelik bir salvo falan yapmıyor burada. Yeni yol, yeni kuşak. Çin'in ikinci İpek Yolu projesi. Daha doğrusu Çin'in var olan İpek Yolu'nu, o ticari yolu, o ticari hattı genişletmesi. Kafkaslar, Asya, Orta Asya, Uzak Doğu böyle geliyor Türkiye'den de geçerek o yeni yol, yeni kuşakla devasa bir ticaret yolu oluşturmak istiyor Çin. Bir ağ oluşturmak istiyor. İşte ABD anladığım kadarıyla Zengezur koridoru üzerinden bir yere kadar Çin'i bypasslamak istiyor. Bir yere kadar. Bu ticaret yolunu, yani yeni yol, yeni kuşağı, İpek yolunu bypasslamak istiyor. Bir alternatif oluşturmaya çalışıyor. Elbette, elbette Beyaz Saray bu koridorun tamamen Türkiye ile Azerbaycan'ın kontrolüne geçmesini de istemiyor. Niye? Ermeni diasporası en çok Amerika'da güçlüdür. Fransa'dan Amerika birincidir Ermeni diasporası en güçlü olduğu ki ikinci ülke Fransa'dır.
Oradaki Ermeni diasporası anladığım kadarıyla bastırdı. Lobi faaliyetleri üzerinden Trump'a baskı yaptı. Buranın Türkiye ile Azerbaycan'ın tamamen kontrolü altında olmaması için devreye girmesi istendi. Bu da bir nedendir. Bu nedendir. İki neden var. Birincisi Ermeni diasporasının bu konudaki diretmeleri. İkinci, yani bu noktada ABD'nin kontrolün tamamen Türkiye'ye geçmesi, Azerbaycan'a geçmesini istememesi koridorun, ama ikinci önemli asal sebebi de Çin'e karşı bir hamle. Yani yeni yol, yeni kuşağa karşı bir yeni alternatif, bir yeni bypasslama hamlesi.